Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size örümcekli rüzgar gülü lif yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir model. Hem gösterişli, hem çok kolay, hem de çabuk bitiyor arkadaşlar. Bir günde 4 tane bile örebilirsiniz. Renk renk yapıp satabilirsiniz. Kullanışlı olması açısından çok iyi. Çok da takipçim sipariş alıyor bu modelde. Dediğim gibi yapımı da gayet kolay. Boyut olarak da ideal. Böyle. Evet, ben kırmızıyla yaptım. Çok da güzel oldu. Kamerada pek kırmızı gibi durmuyor ama hazırsanız hemen şöyle kenara biraz daha alayım ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Hemen yuvama 4 defa sarıyorum. Dolgun dursun, tok dursun diye fıstıklarım. 4 defa sardım. Şöyle tek seferde çekeceğim, kapatacağım. Böyle bu şekilde tek seferde kapatıp 2 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya yine 4 defa sardığım ikinci fıstığımı yapıyorum. 3 ve 4. Şöyle tek seferde çekiyoruz. Daha kolay oluyor. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya üçüncü fıstığımı yapıyorum. Ve kapattım 2 zincir. Bu şekilde 6 tane fıstık yapalım. Evet, 6. fıstığımı da tamamladım. En son 2 zincir çektim. İlk yaptığım iki fıstık arasındaki zincire başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Sıradaki zincir yuvasına geçiyorum. Fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. 2 zincir. Evet, sıradaki yuvaya geçiyoruz. Yine 2 fıstık yapıyoruz. Tığıma 4 defa sardığım fıstık yaptım. Kapattım. 2 zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım, 2 zincir. Evet, bu şekilde her yuvaya 2 fıstık yaparak sıramızı, evet, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldim. İkinci sıranın da en son 2 zincir çektim. İlk yaptığım iki fıstığın arasındaki zincire başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Hemen bu yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapattım, 2 zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, 2 zincir, aynı yuvaya üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Kapattım, 2 zincir. <clears throat> Evet, hemen ilk yuvaya değil iki fıstık arasına batıyoruz arkadaşlar. Buradaki yuvaya değil, bakın burası geçiş zinciri olacak. İki fıstık arasındaki zincir yuvasına yine 3 tane fıstık yapacağız. Birinci yaptım, kapattım, 2 zincir, aynı yuvaya ikinciyi yapıyorum. Kapattım, 2 zincir, üçüncüyü yapıyorum. Kapattım, 2 zincir. Ne yapıyoruz? Buraya batmıyoruz. Geçiş zincirine batmıyoruz. 2 fıstık aralarına batarak 3 fıstık yapacağız. Evet, birinciyi yaptım, kapattım, 2 zincir, ikinciyi yapıyorum. Anladığınız için biraz hızlı yapıyorum. 2 zincir, üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım, 2 zincir. Evet, buraya değil, iki fıstık arasına batıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi dilimlerimiz oluştu. 2 zincir çekmiştim. Yine ilk yaptığım iki fıstık arasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Hemen bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. 2 zincir, aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım, 2 zincir, aynı yere üçüncüyü yapıyorum. Kapattım, 2 zincir. İlkine 3, ikincisine 1 batacağız. Evet, 2 zincir çektim, ikinci yuvama geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. 2 zincir tığıma doladım. Geçiş zincirine batmıyorum. Karşıya 3 fıstık olan yerin ilk 2 fıstık arasına yine birinci fıstığımı yaptım, kapattım. 2 zincir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Kapattım, 2 zincir, aynı yere üçüncüyü yapıyorum.
Kapattım. 2 zincir. Sıradaki yuvaya da sadece bir tane fıstık yapıyoruz. Kapattım. 2 zincir. Evet, burası geçiş zinciri oluyor. Oraya batmıyoruz kesinlikle. 3 fıstık yaptığımız yerin ilk 2 fıstık arasına, yuvasına yine 3 fıstık yapacağız. Kapattım, 2 zincir. Bu ikisini yaptığımız gibi arkadaşlar o şekilde yapacağız. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. En son 2 zincir çektim. Yine ilk yaptığım 2 fıstık arasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, 2 zincir. İlk yuvamıza hep 3 batacağız. 3 fıstık yapacağız. Aynı yere üçüncüyü yapıyorum. Ve kapattım. Bakın 3 yaptık. Sonrasında 2 zincir çekiyorum. Diğerlerine tek batıyoruz. Tek fıstık yapıyoruz. Birinciyi yaptım, kapattım. 2 zincir. İkinci yuvamı, ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir. Evet. İlkine 3 fıstık. Diğer ikisine tek fıstık yaptık. 2 zincir çektim. Karşı dilime geçiyorum. İlkine ne yapıyorduk? 3 fıstık yapıyoruz. Kapattım. 2 zincir. Geçiş yerinde biliyorsunuz artık oraya kesinlikle batmıyoruz. Aynı yere ikinciyi yapıyorum. Hızlı yaptığımı düşünüyorsanız sağ üst köşede 3 nokta var. Oradan hızı yavaşlatabilirsiniz. Aynı yere üçüncüyü yapıyorum. Kapattım. 2 zincir. Sıradaki yuvaya bir fıstık. Kapatıyorum. 2 zincir. Sıradaki yuvaya bir fıstık. Kapattım. 2 zincir. Karşı dilimin ilk yuvasına geçiyoruz ve oraya 3 fıstık yapıyoruz. Bunları yaptığımız gibi. Evet, bu sıramız da bu şekilde ilerliyor. Sıramızı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi en son 2 zincir çektim. Kaçıncı sıradayız? 1, 2, 3, 4, 5. sırayı yapmışız. 6. sıraya geçiyoruz. Yine ilk iki fıstık arasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Yine ilk yuvaya 3 fıstık yapıyoruz. Artırma ilk yuvadan oluyor. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir, aynı yuvaya üçüncü fıstığımı yapıyorum.
Kapattım, 2 zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum, bir fıstık. Sadece ilkine 3 tane, sırada gelenlere birer tane yapıyoruz. Diğer yuvaya geçiyorum, bir fıstık. Kapattım, 2 zincir, sıradaki yuvaya bir fıstık. Kapattım, 2 zincir. Bir altta 2 tane tekli fıstığım vardı. Şimdi 3 tane tekli fıstığım var. Baştakiler zaten 3 fıstık. Evet, böyle devam edeceğiz. Şöyle karşıya geçişte göstereyim. 2 zincir karşı ilk iki fıstık arasına geçiyorum. Yine buraya 3 fıstık yapacağız. Kapattım, 2 zincir. Bu baştaki yaptığımız gibi devam ediyor. Her sırada bir tane artıyor. Bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Bir üst sırada da 3 tane tekli fıstık olacak. Bir üst sırayı da yapalım. Bir sonrakini göstereceğim. Evet, tamamladım ben. Ne kadar yaptım, ne kadar olasıya kadar ördüm. Bakın 5 tane tekli fıstık olasıya kadar ördüm. Ortadan da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra örmüş oldum. Bundan sonra artırma yapmıyoruz. Örümcek sırasına başlıyoruz. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir. Sıradaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir. Evet, her yuvaya bir fıstık yaparak buraya kadar gelelim. Evet, dilimin sonuna kadar geldiğim kaç tane fıstığım var? 3, 6, 7 tane gördüğünüz gibi. İlmeğimi genişlettim. Örümcek yapacağım. Şöyle tutuyorum. Zincir çeker gibi arkadaşlar. Sonra buraya batıp sık iğne yapıyorum. İlmeğimi genişlettim. Yine büyükçe bir örümcek. Bu şekilde yapıyoruz. Tığıma doladım. Karşı iki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Yine tek seferde kapatıyorum. 2 zincir. Sıradaki yuvaya bir fıstık. Kapatıyorum. 2 zincir. Evet, her yuvaya bir fıstık yaparak dilimin sonuna gelelim. Yine örümceği göstereceğim. Evet, dilimin sonuna geldiğim sıranın sonuna değil, 3, 6, 7 fıstık oldu. Tekli fıstık. İlmeğimi genişlettim. Yine örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. İlmeğimi genişlettim. Bir örümcek daha yapıyorum. Tığıma doladım. Karşı iki fıstık arasındaki zincir yuvasına geçiyorum.
Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya bir fıstık yapıyoruz ve kapatıyoruz. 2 zincir. Evet, her yuvaya artık bir fıstık yapıyoruz. Geçişlerde de 2 tane örümcek yapıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle en son 2 tane örümceğimi yaptım. İlk yaptığım iki fıstığın arasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya fıstığımı yapıyorum. Kapattım, 2 zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum. Fıstık yapıyorum. Kapattım, 2 zincir. Evet, yine her yuvaya bir fıstık yaparak buraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi 6 tane fıstığım, tekli fıstığım oldu. Yine örümceğimi yapıyorum. Bir tane örümcek yaptım, kapattım. İlmeğimi genişlettim, bir örümcek daha yapıyorum. Bir alt sırada 2 örümcek yapmıştık. Tam ortasındakini yere sık iğne diyelim. Başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Bir örümcek yapıyorum. İlmeğimi genişlettim. Bir örümcek daha yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya, iki fıstık arasındaki yuvaya fıstık yapıyorum. Şöyle tutup kapatıyorum ki güzel olsun. 2 zincir, sıradaki yuvaya bir fıstık. Kapatıyorum, 2 zincir. Evet, her yuvaya bir fıstık yaparak yine buraya gelelim, örümcek geçişini göstereceğim. Evet, diğer dilime geçiş yeri örümcek yuvasına geldim diyelim. İlmeğimi genişlettim, yine örümcek yapıyorum, kapattım. İlmeğimi genişlettim, ikinci örümceğimi yapıyorum. İki örümcek yaptıktan sonra bir altta yaptığımız iki örümcek arasına başına dolamadan batıyoruz. İlmeğimi genişlettim. Zincir çekebiliriz de çekmeyebiliriz de. Şöyle çekerseniz de olur, size kalmış. Bir örümcek yaptım, kapattım. İlmeğimi genişlettim, bir örümcek daha yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum.
Kapattım, 2 zincir. Evet, geçişlerimiz bu şekilde. Burayı eminim anladınız. Sıramızı tamamlayalım. Ben bir üst sırayı yine göstereceğim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. Şöyle en son iki örümceğimi yaptıktan sonra yine ilk iki fıstık arasındaki yuvaya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişletiyorum, bir fıstık yapıyorum. Kapattım, iki zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum, bir fıstık. Kapattım, iki zincir. Evet, her yuvaya bir fıstık yaparak buraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi 5 tane tekli fıstığım oldu. Buraya kadar gelmiş oldum. Şimdi 2 tane örümcek yaptım. 2 örümcek yapınca nereye batıyoruz? Bir alt sırada yaptığımız 2 örümcek arasına batıyoruz. Kapattım, bir zincir çektim, bir örümcek. Kapattım, ilmeğimi genişlettim, bir örümcek daha yapıyorum. Diğer iki örümcek arasına batıyoruz. Başına dolamadan bir zincir, ilmeğimi genişlettim, bir örümcek. Genişlettim, bir örümcek daha yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına fıstığımı yapıyorum. Şöyle tutup kapatalım ki kolay olsun. 2 zincir, sıradaki yuvaya bir fıstık. Yine dediğim gibi her yuvaya bir fıstık yapıyoruz. Örümceklerimiz de bu şekilde 3 tane ikili örümceğimiz oldu. Böyle devam edeceğiz. Ne kadar olasıya kadar. Buradaki ikili fıstık, tekli fıstıklar arkadaşlar 2 tane kalasıya kadar yapalım. Tekli fıstıklarımız şimdi 5 tane. Her sırada bir tane az oluyor. 2 tane kalasıya kadar örelim. Eminim anladınız arkadaşlar. Dediğim gibi 2 fıstık kalasıya kadar ördüm. Şimdi şöyle neredeyiz bakın. Sıranın sonundayız. Yine 2 fıstık arasına sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Şöyle tek seferde kapatıyorduk. Evet. Kapattım, bir zincir, ilmeğimi genişlettim, bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bu örümceğin üzerine fıstık yapıyoruz. Son kenar gidiyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5 defa sardım. Dolgun dursun. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, bir örümcek.
Evet, yine iki örümcek arasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, bir örümcek, bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Hemen bu örümceğin tepesine fıstık yapıyorum. 3, 4, 5 sarıyorum. Şöyle tek seferde de kapatabiliriz. 1, 2, 3, 4 zincir, dibine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, bir örümcek. Sıradaki iki örümcek arasına başına dolamadan batıyorum. Tekrar bir zincir, bir örümcek, bir zincir, örümceğin üzerine fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4, ipim de gelmedi. 5 sardım. Kapattım, 4 zincir. Dibine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, bir örümcek. Sıradaki iki örümcek arasına başına dolamadan batıyorum. Evet. Böyle devam ediyoruz. Yine buraya gelince bir tane fıstığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında yine örümcekli ne desem fıstık yapıyoruz. İki örümcek arasına fıstık yapıyoruz kenar olarak. Böyle tamamen bitirelim. Evet, sonuna geldiğim şöyle en son yine örümcek arasına fıstığımı yaptım. İkinci örümceğimi yaptım. Bu fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. 2 zincir çektim, ipimi kesiyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun sizinkiler de benimki de. Şöyle ipimizi de içe doğru saklayalım. Evet, bitti. Çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Instagram hesabım örenhanım_emin, oradan da takip edebilirsiniz. Web sayfam var biliyorsunuz, örenhanım.com, oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.